Kadın Dayanışma Merkezi ile birlikte kırsaldaki kadınların kültürel olarak desteklenmesi amacıyla çok güzel bir proje yürütüyoruz. Kadın Dayanışmadan gelen psikologlar eşliğinde sanat terapisi ve kil çalışması gerçekleştirdik. Kırsal bölgeden gelen kadınların kültürel olarak desteklenmesinde Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi olarak her zaman desteklerimize de devam edeceğiz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Şube Müdürlüğü olarak 25 Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Haftası dolayısıyla çeşitli yerlerde faaliyetler ve etkinlikler düzenledik. Bugün de burada Hasanoğlan Kadınlar Lokali üyelerimizi ağırlıyoruz. Özellikle kırsaldan hiç hayatında müze görmemiş veya hiçbir etkinliğe, hiçbir atölye çalışmasına katılmamış üyelerimizi tercih ettik. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak kadınların psikolojik, sosyal gelişimlerine katkıda bulunmayı çok önemsiyoruz. Bu yüzden kadın lokali üyelerimizi çeşitli dönemlerde bu tür faaliyetlerden yararlandırıyoruz.
Sanat terapisi atölyesi düzenledik. Sanat terapisi bireylerin duygusal olarak, fiziksel olarak destek olan bir terapi ekolüdür. Bu kapsamda kil atölyesi düzenledik. Kil atölyesi ile birlikte duygusal olarak kendilerini daha iyi hissetme, duygularını dışa vurmaları için bir araç olarak kullanıyoruz aslında.